Merhabalar, hoş geldiniz çiftliğimize. Ben Yılmaz Loklar, bin dokuz yüz altmış dokuz İstanbul doğumluyum. yirmi beş yıl Kapalı Çarşı'da kuyumculuk hayatımdan sonra baba mesleği olan hayvancılığa merak saldık tekrardan. dokuz yıldır da bu işletmedeyiz. Hem süt hem et üzerine. Zaten beslediğimiz hayvanın ırkı da kombine olduğu için hem et hem süt üzerine. E, sütümüzü İstanbul'a toptan olarak yolluyoruz. Et kısmını da e, kurbanlık olarak yetiştiriyoruz. Kendi hayvanlarımızdan, kendi buzağlarımızdan bırakıyoruz. Kurbanlık olarak bu şekilde hizmet etmekteyiz. Ekibimizi seçerken kriterlere bakamıyoruz artık. Çünkü e, bu işte çalışmak isteyen insan sayısı Türk, hele hele e, Türkiye'de yaşayan Türk vatandaşı olarak çok zor. Pek kriterde aramıyoruz. Hayvandan az çok anlasın yeterli. Gerisi, geri, geri kalanını biz takviye ediyoruz. İşte bilgi olarak vesaire vesaire böyle şey devam ediyor. Küçük bir işletmeyiz biz. yüz elli başlık bir işletmeyiz. Sadece İstanbul'a hizmet verebiliyoruz. Bir de burada çevre yakın Kapaklı, Çerkezköy ilçelerine, Tekirdağ ilçelerine hizmet verebiliyoruz. Çok büyük kapsamlı değil işletmemiz. Tavsiyelerimiz e, hayvancılık olarak çok iyi hesap etsinler. Çok iyi matematik yapsınlar. Dışarıdan görüldüğü gibi değil. Biz bu işin içinde yetişmiş olmamıza rağmen e, epey bir zorluk çektik. Ha, belli bir seviyeye kadar getirdik. Elhamdülillah.